Amin. Sübhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena, ya Rabbena, tekabbel minna, inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana, inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ilel hakkı ve ila tariqil müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulikel kerim. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena bi fazlike ve cudike ve keramike ya ekremel ikramine ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi hıl'etil Kur'an ve edkhilna'l cennete bi şefaatil Kur'an ve afina min kulli belâid dünya ve azâbil âhireti bi hurmetil Kur'an. Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya karina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve ales sıradı nura ve ilel cenneti rafika ve minen nâri sitra ve hicaba ve ilel hayrati külliha delila ve imama. Bifazlike ve cudike ve keremike ya ekremel ikramin ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbel alemin, rızanı umarak huzuruna geldik, elimizi açtık, hali edeple senden istiyoruz Allah'ım. Sen Rahmansın, Rahimsin, Gafursun, Gufran ismi şerifinle tecelli eyle, ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Tevvab ismi şerifinle tecelli eyle, tevbelerimizi kabul eyle ya Rabbi. Selam ismi şerifinle tecelli eyle, bizleri selamete çıkar ya Rabbi. Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Zel Celali vel İkram, bizlere hayırlı ikramlar nasip eyle ya Rabbi. Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Rabbel Alemin, bizleri hayırlı yollarda eylet, hayırlı işlerde meşgul olmayı nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, Rahman ismi şerifine sığınıyoruz, Rahim ismi şerifine sığınıyoruz. Bizlere bu dünyada da ahirette de iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. İyilerle birlikte cennetine koy ya Rabbi. Bizi bağışla, bize mağfiret et ya Rabbi. Sen bizim Mevlamızsın. İlahi ya Rabbel Alemin, Ölmeden önce tövbe, güzel bir ölüm, öldükten sonra cennetini, cemalini nasip eyle ya Rabbi. Her türlü işte sonumuzu hayır eyle. Bizi dünya zilletinden ve ahiret azabından muhafaza eyle. Cehenneme götüren fitneden, cehennemin azabından, zenginliğin ve fakirliğin şerrinden sana sığınırız, bizleri koru ya Rabbi. Her türlü dertlerden, belalardan, musibetlerden, gazalardan, şeytan şerrinden, nefsimizin şerrinden, düşman şerrinden, hastalıklardan, düşkün ihtiyarlıktan, korkaklıktan, acizlikten, kabir azabından ve cehennem azabından sana sığınırız, bizleri koru ya Rabbi. Dertlilerimize deva, borçlularımıza eda, hastalarımıza şifa nasip eyle ya Rabbi. Yavrularımızın zihinlerini aç, ilimlerini artır, onları dinimize, vatanımıza, milletimize hayırlı evlatları eyle ya Rabbi. Aile yuvalarımıza saadet, bereket, ünsiyet, selamet, sadakat nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, topraklarımızı mümbit eyle, hayırlı bereketler, hayırlı rahmetler nasip eyle. Her türlü yokluktan, kıtlıktan, kuraklıktan ve afattan muhafaza eyle ya Rabbi. Devlet adamlarımıza dinimiz, vatanımız, milletimiz için yapmak istedikleri hayırlı işlerde yardım eyle ya Rabbi. Allah'ım ümmeti Muhammed'e yardım et. Allah'ım ümmeti Muhammed'e yardım et. Allah'ım ümmeti Muhammed'e şuur ver. Birlik, beraberlik, dirlik, güzellik nasip eyle ya Rabbi. Birliğimizi, beraberliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme Allah'ım. Dinimize, vatanımıza, milletimize göz dikenlerin gözlerini kör eyle ya Rabbi. O hainleri ya Rabbi Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle. Bu uğurda mücadele eden yavrularımızın ayaklarını sabit kıl. Onları mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin. Sen her şeye kadirsin. Bizleri hidayete ulaştırdıktan sonra bir daha eğritme. Son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulullah diyerek selameti imanla çene kapamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, berzah aleminde Münkereyne akseni surette irsal eyle. Mahşer yerinde sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.